Merhaba arkadaşlarım, kanalımın değerli izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Umarız videolarımızı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen, izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış, sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz arkadaşlarım. Sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni kareleri her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlarım. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız kanalımızı izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlarım. Hoşça kalın değerli izleyicilerim.